Köyde Yaşam kanalından herkese selam. İzmir Ödemiş'ten. Neredensiniz diye soranlar oluyor. O yüzden bunu her zaman söylemek istiyorum.
Hı hı.
İzmir Ödemiş'teniz. Şimdi bugün şey yapacağız. Şeftalili kek yapacağız. Ben daha önce yaptım. Çok güzel oldu. Yine şeftalimiz vardı. Böyle çok güzeldi. Bunlarla kek yapayım dedim.
Nasıl yapacağız anne? Tarifini de var.
Tarifini hepsini vereceğim. Tek tek şey yapacağım. Bizim kek kalıplarımızın bazıları İzmir'de falan. Bu çok güzel bir kek kalıbı oluyor. Normalde hem tencere hem kek kalıbı olabiliyor. Şöyle 2 kaşık şekeri tenceremizin dibine yayıyoruz. Görüntüsü de çok güzel, tadı da çok güzel. Keke yeni bir şey getiriyor bu, yenilik getiriyor.
Hmm.
Farklılık getiriyor, güzel oluyor. Ben böyle meyveli kekleri sürekli yapıyorum. Hatta böğürtlenli falan yaptım. Onun çekimini yapmadık biz. O da çok güzeldi. Bu sene mutlaka yapacağım onu da.
Üzümlü yaptırdık bir değil mi?
Evet.
O da çok güzel oldu.
Evet. Gerçekten tadı da çok güzel oluyor. Yani normal bir kekten daha çok daha farklı oluyor. Şeftalileri dilimliyoruz.
Şeftali böyle sert şeftali mi olacak ana, yoksa yumuşaktan da yapılabilir mi?
Yapılır ya. Ama görüntüsünün güzel olmasını istiyorsan sert şeftaliden yapsanız daha iyi olur.
Hmm.
Şimdi böyle sırayla diziyoruz şekerin üzerine.
Bu en üst tarafı mı olacak ana kekin?
Keki ters çevireceğiz.
En üst tarafı olacak değil mi şu an? Yap.
Burası üst taraf olacak.
Bunu kaynatacağız mı şimdi ana?
Hafif şey olacak, eriyecek. Yani hepsi değil, o şekeri eriyecek, altındaki şekeri.
Ne kadar kaynatacağız? Ne kadar eriyecek?
Göz kararıyla bakacağım da öyle. Bir 5, 2 dakika, 5 dakika öyle az.
Şimdi ne malzemeler kullanıyoruz?
Göstereceğim 3 tane yumurta.
Köy yumurtası değil mi ana bunlar? Kendi tavuklarımız.
Kendi tavuklarımızda. Şey gibi sağgısından kartak gibi şeyci değiller ama çok bilgeç değiller ama yine de yumurtluyorlar bari.
Böyle turuncuya, kahverengiye kaçan bir yumurtaları var. Çok da güzel oluyor yumurtaları.
Bu da diğer tavuğumuzun beyazını ayıracağım da. Bülüç yumurtası olduğu için şey kabuğu ince. Bu kadar yetersiz. 3 tane yumurtanın sarısını koyduk buraya. Neden buraya koydum? Ayırdım. Çünkü bizim mikserimiz yok. Bununla çırpıyorum. İlk önce sarısını bununla çırptığım zaman daha güzel dağılıyor. O yüzden öyle yaptım. Yoksa bu beyazıyla beraber yaptım mı mikser tabii güçlü bir şekilde çalıştığı için ezip geçiyor ama bizim yok.
Sonradan mı ilave edeceğim beyazını?
Beyazını sonradan ilave edeceğim. Bununla biraz ezeceğim. Şimdi beyazını ekliyorum. Yumurtanın beyazları bunlar.
Şimdi yarım bardaktan biraz fazla sıvı yağ koyuyoruz. Çiçek yağı olursa daha iyi olur. Biz zeytinyağı kullandığımız için.
Çiçek yağı daha mı güzel oluyor?
O daha şey olur, hafif olur. Bir bardak süt koyuyoruz. Ben biraz geçirdim ama bardak çok küçük bizim. Şimdi normalde 2,5 bardak koymamız lazım ama ben 2 bardağını koyup ondan sonrasını bakaraktan şey yapacağım. Çünkü yumurtalarımız gördüğünüz gibi küçük küçük, minnak minnak.
Hı. O ne?
Kabartma tozu.
Kaç tane kullanacağız? Bir tane mi?
2 tane fazla olur da ben bir tane kullanıp birazcık daha koyacağım. Şimdi 2,5 bardağın hepsini eklemedik arkadaşlar. Bana böyle iyi gibi geldi. Dediğim gibi yumurtanın büyüklüğüne göre bile değişiyor. Şimdi ekliyoruz artık şeyin üzerine. Soğudu şeftaliler arkadaşlar, zaten 2 dakika falan yapılmış, kaynatmıştık değil mi Süleyman?
Hı hı.
Çok değil, hemen şekeri eriyecek kadar falan kaynattık.
Az bir şey kaynattık ondan sonra.
Çok kaynatmadık.
Kekimiz ne güzel olmuş Karan'ım.
Hı hı. Güzel oluyor bu meyveli kekler, hem basit oluyor hem güzel oluyor.
Vallahi umduğumdan daha güzel oldu ya.
<laughs> Belli oldu zaten gözlerimden. <laughs>
<laughs> Hadi bir dilim çıkar da tadına bakalım.
Evvela çıkarım ben.
Bak bir bakalım tadına, güzel mi? Güzel olmuş mu?
Hı hı. Şeftali kokulu kek. Yanında başka şeyler de olabilir. Üstüne mesela fındık falan konabilir.
Malzemesi olan koyar gar, yani çeşitlendirir.
Hı hı. Çok güzel olmuş. Normal bir kekten kat kat daha farklı. En azından böyle şeftali kokusu var.
Hı hı.
Tarifini verdik. Herkes yapabilir. İçinde dediğim gibi fındık falan da koyabilirsiniz. Değişik şeyler de yapabilirsiniz. Güzel oldu. Bugünlük de bu kadar olsun.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Süleyman bana
Beğeni ve yorumlarınızı ihmal etmeyin, eksik etmeyin. Bizleri sevdiyseniz <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın.
videolarımızı paylaşırsanız başkaları bizi izlerse, geçen gün sordu biri, Süleyman siz dedi hani abone olarak mı para daha çok kazanıyorsunuz abla, izlenerek mi dedi. Daha çok izlenmeden kazanılıyor değil mi? Ne kadar çok izlenirse ondan daha çok kazanılıyor.
Evet. Ya abone olmaları da önemli de izle.
O da önemli. O da YouTube'un başkalarına önermesini sağlıyor. Ama ne kadar çok izlenirsek o kadar çok kazanılmış oluyor. İşte paylaşırsanız falan daha çok izlenecek. Hani bu konuyu böyle daha ayrıntılı konuşalım başka bir şeyde de. Abone olun, beğenin, yorum atın. <laughs> Hepsini yapın.
<laughs> Hadi bakalım, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.